Taban çapı ve yüksekliği 80 birim. Taban çapı ve yüksekliği 80 birim olan dediğimize göre buralar 40 40 geldi. Yüksekliği de 80 birim olan dik silindir biçimindeki kabın içerisine şekil 1'deki gibi dik silindir biçiminde eş iki kap yerleştirilmiştir. Bu şekilde iki kap yerleştirilmiştir. Üstteki kap şekil 2'deki gibi devrilerek E noktasına değip durmuştur. O noktası büyük kabın taban daire merkezidir. Buna göre A noktası ile A üst noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi 80 birim uzunluğunda buradaki parçanın ne olduğunu bilmiyorum. Ben şimdi şuradan bir parça yapsam buradaki değerimiz 40 birim olarak gelecek. Şuraya h demiş olsak bunun yüksekliğine, buraya da h derim. Buraya h dediysem şuraya h diyeceğim. Buraya da 80 eksi h diyeceğim. Buradaki dik üçgene bakarsam 40 ile başlamış. 30, 40, 50 üçgeni olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Buraya 50 dersem 50'yi çıkarttığımda 80'den 50'yi çıkarttığımda 30 yapıyor. Demek ki sağlıyor. H yüksekliğimizin 50 olduğunu bulduk. A noktası ile A üssü noktası arasındaki uzaklık mı soruluyor bize? Bize buradaki uzaklık sorulmuş. Ben şimdi bunun arasındaki mesafenin 40 birim olduğunu biliyorum. Buradaki mesafe 40 birim olduğunu biliyorum. Şu da 40 birim, onu da biliyorum. Buradan ben bir dik indirsem şurada bir dik üçgen yapmış olsak. Dikkat ederseniz buradaki dik üçgen buradaki dik üçgenle benzer. Nasıl benzerliğine karar verdim? Şuraya alfa dedim, buraya beta dedim. Şu aradaki açı 90 derece olduğu için burası alfa, buradaki açı beta oldu. Bana ne lazım? Şu iki değer lazım. Hadi buraya A diyelim, buraya da B diyelim. 90'ın karşısındaki 40'ın 90'ın karşısındaki 50 oranı eşittir. Beta'nın karşısındaki A'nın beta'nın karşısındaki 30'a oranı eşit olacak. Alfa'nın karşısındaki B'nin alfanın karşısındaki 40'a oranı olacak. Zaten hepsi değerler sağlanmış olacak. Buradan şu değerler giderse 4 bölü 5 değeri gelecek. 3 kere 4 3 kere 4 12. 120'yi 5'e bölersem A değerimiz 24 oluyor. Şurası 24 ise demek ki buraya 16 kaldı demektir. Toplam uzunluk 40 olduğu için. Şimdi B değerimizi bulacağız. 160 bölü 5 32 olarak geliyor. Şurası da 32 olarak geldi arkadaşlar. 24, 32, 40 üçgeni. 3'ün 8 katı, 4'ün 8 katı, 5'in 8 katı olan bir dik üçgen çıktı. Burada da 32, 16. 2AA, A kök 5. O zaman x değerimiz 16 kök 5 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Burada da cevabımız C şıkkı olacaktır.